Şu yaşadığımız Türkiye'nin hali filmülalı. Burada bir Merve kızımız otuz yaşında, bir Anadolu insanı teyzemiz burada adalet arıyor. Başına polis dikiliyor. Adalet Bakanlığı'nın önünde adalet arıyor. Adalet Bakanlığı duy sesi, hükümet duy sesi, disiplin kararıyla kimi nasıl ihraç edeceğiz diye yasa çıkarmak peşindesin. İşte burada adalet isteyen insanlara yardımcı ol. Darbecilere en ağır cezayı karar çıkmadan önceden gönderilmiş listelerle kimin darbeci, kimin terörist, kimin de vatansever olduğunu hazırlanan listelerden biliyorsunuz. Bunun sonucunda da binlerce, on binlerce insanın hayatı karartılıyor. Bugün canlı bir örnek yaşıyoruz. Kızılay'da Adalet Bakanlığı'nın önünde bir anne, Sevinç abla, iki çocuğu var. Biri askerde müebbet, diğeri özürlü. Bakacak başka kimsesi olmadığı için iki aydan beri bakanlığın önünde eylem yapıyor. Tek başına. O kadar korkuyorsunuz ki bu kadından bir şey gelir mi diye on tane de güvenlik görevlisi eli silahlı başında bekliyor. Halbuki burada soracağımız soru şu. Bir kadın düşünün ki çocuğunu zorluklarla beslemiş, büyütmüş, on üç yaşında daha tıfılken askeriyeye teslim etmiş, yirmi dört saat süreyle elinizin altındaki bu çocuk, kadın bekliyordu ki asker olacak, subay olacak, kahraman olacak. Ben de şerefle, gururla oğlumun bu izzetini yaşayacağım derken şu anda müebbet tutuklu hapishanede neymiş? Darbeciymiş. Ya bu çocuk darbeci ise askere girmeden önce darbeci değil orada olmuşsa o zaman bunu her kim darbeci yaptıysa bu sorgulanmalı. Elbette eğer bir askeriyede bulunan insan darbeci sayılıyorsa on iki Eylül yirmi sekiz Şubat darbeleri yapılırken de askeriyede bulunan binlerce insan vardı. Bunların hepsini de
Anayasa mahkemeleri kararlarının alt mahkemeler tarafından uyulmaması bizzat iktidarınızın talimatlarıyla oluyor. Çünkü Anayasa Mahkemesi kararlarına uymuyorum ve doğru bulmuyorum diyen bir cumhurbaşkanının olduğu bir yerde elbette ilk derece mahkemeleri de Anayasa Mahkemesi kararlarına dikkat etmez.
Değerli arkadaşlar, değerli bakanım, sekiz yıl oldu ya, sekiz yıl. Bu kanun hükmünde kararnameyle binlerce, on binlerce insanımız işinden, aşından edildi. Mümtazer Türköne'nin dediği gibi bir harar oluşturuldu. İçine suçlu, suçsuz her şey bocalandı. Sekiz yıldır büyük mağduriyetler yaşıyor.
Her apartmanda, her evde bu insanlarımızdan var. Bizim çevremizde bir varsa sizin çevrenizde onlarcası var. Ne zaman bu derde derman olacağız? Ne zaman bu meseleyle ilgili esaslı bir adım atacağız? Bu sürdürülebilir bir şey değil. Ahı figan almış başını gidiyor.
Yalın ayaklı çocuğun koştuğu ekmek bu kara kışta baharı başlatan çiçek.
Sistemi ortaya koymamız gerekiyor bizim. Sistemi tartışmadığımız müddetçe e, K H K'lılar <laughs> muhtemelen size de yazıyorlardır, bize de yazıyorlardır.
Evet.
Ya o kadar artık e, böyle dram hikayelerle karşı karşıya kalıyoruz, insanı yüreğe kaldırmıyor.
Mağdurlar
Bir tek bir tek iktidar e, bununla alakalı, mağdurları tabii kastediyorum orada. E, bir tek iktidar buna duyarsız. E, biraz önce ifade ettiğiniz gruplarda olduğu gibi e, birçok konuda e, duyarsızlıkla karşı karşıyayız. Muhatap da alınmıyorlar. En son işte maalesef maalesef e, alt kırılımları bu işi yapıyor.
din alıp cennet mi satıyorlar?